Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Arazi macerasına hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Arazi Macerası programına yeniden başladım. Bu ilk programım. Arazi Macerası kanalında yayınlanacak bu. Bundan yedi sekiz sene önce Arazi Macerası programı Rumeli Televizyon'da tam bir yıl yayınlandı ve izlenme rekorları kıran bir program oldu. Çok düşündüm. Böyle bir program nasıl çekebilirim, nasıl çekebilirim? Ee, çektiğim arazileri bundan sonra, artık bu programdan sonra birlikte bütün bölgede çektiğim arazileri, tarla tanıtımlarını Arazi Macerası programı formatında sunacağım. Yani televizyon formatı, formatında sunacağım. Hem televizyon programı olmuş olacak hem de hem de arazi tanıtımı olacak. Çektiğimiz programı montaj yapacağız. Satılık olarak e, kanalımızda Ucuz Arazi T V'de, Keşif T V'de sunacağız, yayına sunacağız. Sonra aynı zamanda Arazi Macerası kanalına da yükleyeceğiz. Orada da fiyat miyat yazmayacak. Arazi Macerası mesela Balıkesir Gönen beş bin metrekarelik tarla yazacak. Bu şekilde ve orada o kalıcı olacak. Öbür kanaldan araziyi sattık. Biz hemen sattığımız ve kapar aldığımız araziyi yayından kaldırıyoruz, siliyoruz. Bu kanalda hiç bu silinmeyecek. Sürekli kal- kalıcı olacak. Bir yıl içerisinde bin tane video yüklemişti mesela. Bin tanesi de kalacak. Bizden bir arazi aldınız. Müşteri diyor ki ya o araziyi benim şeyime atabilir misin? Aldığım araziyi bana atabilir misin? Ee, linkini gönderebilir misin? Biz sildiğimiz için gönderemiyoruz. Diyeceğiz ki işte bu arazi, satın aldığın arazi, Arazi Macerası kanalında var. Oradan izleyebilirsin diyeceğiz. Orada bir eser olarak, kalıcı olarak kalacak ve izleyecek. Böyle bir taşla birkaç kuş vurma şeklinde güzel bir proje. Hayırlı olsun diyorum ben. Bu ilk programımıza başlıyoruz. Ee, şimdi bugün buraya neye geldik? Ee, burası balık e, on bir bin iki yüz metrekarelik, on bir bin iki yüz metrekarelik güzel bir tarla burası. Dümdüz resmi yolu var. Sulama kanalı var. Köye de yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede güzel bir arazinin tanıtımıyla arazi macerası başlıyor. Evet arkadaşlar, on bir bin iki yüz metrekarelik arazimiz burası. Resmi kadastral yol burası. Köye bir buçuk kilometre, Gönen'e de dört kilometre mesafede yol devam ediyor. Bu yol aslında Gönen'e gidiyor. Şimdi drone havadan çektiğim zaman sulama kanalı var. Hepsini göstereceğiz. Yan araziye ceviz ekmişler. Zamanında bu araziyi de ben sattım. on yedi dönüm yer. Ama bakımsız. Bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur misali. Bak cevizlere bak. Hiçbir bakım yok. Unutmuş gitmiş. Ee, bu arazimiz de satılık olan arazimiz bu. Biraz önce bir abimiz burayı tırmıklamış. Buraya sılajlık mısır ekecek. Görüyorsunuz damlama sulama sistemlerini hazırlamış. Ee, her iki tarafında su var bunun. Hem aşağıdaki dere, derede su var. Hem sulama kanalının dibinde muhteşem bir yer. Bak araçla da dibine kadar e, gelebildiğimiz e, bir arazi. İnternet, telefonda full çekiyor burada. Ve bu arazide her türlü tarım yapabilirsiniz. Meyvecilik, sebzecilik hepsi. Yapı yapabilir misiniz? E, bağ yapabilirsiniz. Öyle görüyorum ben. Çünkü kanalat sistemi pompaj kanaleti var. Pompaj da buraya su geliyor. Arazimizi değişik açılardan göstermeye gerek yok. İnce, uzun, resmi kadastro yoluna cephe, sulama kanalı dibinde zaten. Belki sulama kanalına gideyim, oraya da göstereyim. Hemen altında da bir dere var. Su şu anda altında akıyor. Bürükler olduğu için oradan içeri giremeyeceğim. Ee, ama çok bol su akıyor dereden. Her iki tarafı da suyu olan e, dümdüz. Yani buraya çeltik ekilebilir mi? Evet, çeltik ekimi de yapabilirsiniz. Sılajlık mısır ekimi de yapabilirsiniz. Ceviz de ekimi yapabilirsiniz. Ee, her türlü meyve sebze yapabilirsiniz. Sera da yapabilirsiniz sevgili izleyiciler. Burada sera da çok güzel olur. Şimdi arazimizin yolundan gidiyoruz. Bak bu yol e, görüyorsunuz otluk olmuş. Tabi bakım olmayınca. Yan taraftaki arazi de yine hiç bakımsız. Çok güzel bir arazi ama araziye bakmazsanız böyle olur. Şimdi bu abimiz de buraya sılacık mısır ekecek. Ee, sürmüş. İşte sulama kanalı burada arkadaşlar bak. Hemen e, sulama kanalı burada. Pompaj sistemiyle sulanıyor. İşte sulama kanalını görüyoruz. Sulama kanalı komşu arazinin içinde ama hiç fark etmez. Çünkü özel değil bu. Herkesin suyu buradan. İşte öbür arazimiz de burada.
Evet, sulama kana, sulama borularını e, araziyi süren hazırlamış, gördüğünüz gibi yavaş yavaş getirmeye başlamış. E, muhtemelen birkaç gün içinde ekim yapılacak ve damlama sulama sistemi kurulacak işte.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.